Olur.
Solo seyahat diye bir kavram var.
Evet, solo seyahat bu kavramı onlardan öğrenecek değilim. Çünkü ben öyle gezerdim. Kimseyi çekemem.
Yaşa İlber'cim.
Abi çocuklara niye kızıyorsun ya?
Rektörümüz Mehmet Karaca, gitmek ister misin Antarktika'ya dedi. Dedim Mehmet bu halimle ben giderim ama dönemem dedim. <laughs> Orada kalırım artık.
Yok, dönersin çünkü orada ekler yok.
Evet o. <laughs>
Ben kesinlikle okuma ve gezmeyi çok öneririm. Çünkü gezdiğin dünya başka bir dünya ve oradaki fauna ve flora gibi insan şeysi de değişiktir.
Ben Sisi'yi çok severim. İlber'cim katılır mı bilmiyorum. Franz Josef'ten çok daha akıllı bir kadın.
E orası malum.
<laughs>
Yani mukayeseye.
Candaş, şimdi biz İlber'le köfteciye gittik.
Ha şahane, tam gençlere öneri programı oldu bu.
Tamam. Şimdi bak bak bak. Hayır dinle.
Akbank Var Bi Hayalimi sunar.
Akbank şehrin iyi haliyle sosyal sorumluluk faaliyetlerinde bulunmak isteyen gençleri S T K'larla buluşturuyor. Gençlerin birçok farklı etkinlikte, birçok farklı gönüllülük projesine katılması için alan açıyor. Şehrin iyi hali sayesinde içinde yer almayı istedikleri kurumda görev alan gençler birden fazla sosyal sorumluluk projesinde yer alabiliyorlar. Var bir Hayalime hoş geldiniz. Her zamanki gibi konuklarımız Sayın Ortaylı ve Sayın Şengör. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İyisiniz.
Çok iyiyiz.
Şimdi gençler arasında bu sosyal medya ve internet sayesinde böyle sanal seyahat deneyimi diye bir şey başladı.
Evet, çok tehlikeli.
Real seyahat alışkanlıklarındansa daha böyle bir dijital üzerinde bir seyahat. Yani çok okuyan mı bilir, çok gezen mi diye bir soru vardı ya. Şimdi çok video izleyen mi bilir yoksa çok gidip gören mi gibi hale dönüştü bu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu sanal seyahat deneyimi meselesini?
Şimdi bak kardeşim, bir kere gidip görmen lazım. Görmeden olmaz. Çünkü o sanal sahnede sana sunulan belli bir bakış açısından sunuluyor. Sen belki başka bir bakış açısından baktın. Ama gitmeden oraya öyle bir şeyi seyretmekte fayda var. Ne var ne yok falan duyarsın. Ama gideceksin. Oradaki insanlarla mümkünse konuşacaksın. Ben bundan bir jeolog olarak müthiş istifade ettim. Yani benim üzerinde bilfiil jeolog olarak çalışmadığım bir Antarktika kaldı. Onu da birkaç sene evvel rektörümüz Mehmet Karaca, gitmek ister misin Antarktika'ya dedi. Dedim sen beni temizlemeye niyetlendiysen dedim daha kolayı var. Oraya kadar göndermene.
Bir astrofizik istasyonuna tayin etsin seni şef diye.
<laughs> Hayır, bizim orada jeomorfoloji ekibi vardı.
<laughs> Ne vardı?
O dedi git onlara yardım edersin. Dedim Mehmet bu halimle ben giderim ama dönemem dedim. <laughs> Orada kalırım artık.
Yok, dönersin çünkü orada ekler yok.
Evet o. <laughs>
Sigaraya da müsaade etmiyorlar.
Doğru. <laughs> Bu çok iyi oldu.
Sütlaç falan da yok, dönersin.
Dönersin doğru.
İlber abi çok video izleyen mi bilir, gidip gören mi?
O soru ben üç okuyan mı gezen mi ikisi diyordum, üç demem. Ben o aletin müthiş düşmanıyım.
O zaman diyoruz ki gideceksin, göreceksin kardeşim.
Ben kesinlikle okuma ve gezmeyi çok öneririm. Çünkü gezdiğin dünya başka bir dünya ve oradaki fauna ve flora gibi insan şeysi de değişiktir. Ona bakacaksın.
Peki sizden üç tane öneri istiyorum o zaman.
Ha.
Gezme önerisi.
Evet.
Dünyayı gezeceğim. Ben on yedi yaşında, on sekiz yaşında biriyim.
Bir yaştaki insandan artık e, biz umumi konuşalım. Vatan olarak, vatandaş olarak kendimizi sorumlu hissetmeliyiz. on sekiz yaşında çocuk hukukçu, tarihçi falan olmaz. Çok ilginç bir şey. Yani
Ne meslek seçeceğine dünyayı gezdikten sonra karar veriyor.
geziyor, gezdiğini gördüğüne göre daha olgun tarih okuyor, dil kavruyor, fikri var falan. Bu önemli. Onun için bunu tavsiye ediyoruz. Bu böyle tabii gezmek, not tutmak, görmek, yaşamak çok önemlidir. Ondan sonra da bunu tabii başka üstüne yüklersin. Bunun sonu da gelmez. Bizde şöyleydi, ben Avrupa'yı gördüm diyor. Bir kere şeyle, otobüsle gezmiş, yetiniyor onlar. Yani gördüysen gördüm peki yani öyle.
Yani güler misin, ağlar mısın?
Ya tabii öyleydi yani.
Ne demek peki tırnak içinde sizin anlattığınız anlamda görmek?
Ya kırk yere gidersin ya, kırk yere gidersin yani, kalırsın falan bir yerde. Bu böyle her yeri gezmek olur mu? Onu Güney Amerikalı zenginler yaparlar. Yani upper middle class diyeceğimiz orta sınıf. İşte hekim, hoca, doktor falan, avukat takımı. Bir parası vardır. Dünya gezisine çıkar, ondan uyanacağını zanneder. seksen günde de değil, kırk günde devre alem yapıp gelirler.
Yapar.
Hiçbir şey bilmez yani. Güney Amerikalı olarak kalır gene. Bundan olmuyor. Bu belirli bir tüketim kalıbıdır ve belirli ülkelere has bir şeydir. Gezmek tek başına işi çözmüyor.
Celal abi on sekiz yaşındayım, size geldim. Dedim ki Monsieur Şengör beni dünyada üç tane yere göndereceksiniz.
Paran var mı?
Param, param ya var. Tabii var. Yok da var diyelim.
Hayır, hayır. Şimdi o mühim.
Paramdan daha kıymetli bir şeye ihtiyacım var. Tavsiyeye, yani doğru yere gidin.
Ha, tavsiye kolay.
Beni üç yere gönderin ve ne göreyim orada?
Şimdi ben sana derim ki bir kere muhakkak Londra'ya git.
Evet.
Hem British Museum'u gör, hem Natural History Museum'u gör.
Hem de İngiltere'nin Londra'sını görmüş.
Şimdi bunları gördün. Bir de Londra'yı bu bahaneyle görüyorsun. Bunlar çok zengin müzeler. Bugünlerde İngilizce bildiğini farz ediyorum. Dolayısıyla orada kolay anlarsın her şeyi. Şimdi orayı gördükten sonra hemen trene bin, Paris'e git. Louvre'a git. Hani başın döner zaten Louvre gezerken. Ondan sonra Museum National d'Histoire Naturelle'e git. Ondan sonra da Musée des Arts et Métiers'e git. Orada herifler Lavoisier'in laboratuvarını baştan kurmuş. Fransız alıyor küçücük ortaokul Çocuğunu götürüyor, Lavoisier diyor, böyle bir laboratuvarda çalıştı. O çocuğun kafasından silinir mi ya? Oksijeni keşfetmiş adam diyor, bak burada çalışıyor. Şimdi bunları yaptın mı? Al soluğu Viyana'da. Bir kere Viyana'da rezidansı bir gör. Ondan sonra iki tane müze vardır Viyana'da böyle karşılıklı. Bir tanesi Naturhistorisches Museum, öteki Kunsthistorisches Museum. Yani bu Doğa Tarihi Müzesi, bu Sanat Tarihi Müzesi. Aralarında büyük bir heykel var. Maria Theresia oturmuş. Dört köşede dört maraşal. Sonra böyle Maria Theresia'nın çevresinde işte bakanları bilmem ne. Bir de küçük çocuk var. Diyorsun bu kim? Ne arıyor bunların arasında? Mozart. Küçük çocukken çünkü Maria Theresia'nın önünde çalmış. Şimdi onu da öğreniyorsun. Önce Albertina'ya git. Orada Dürer'i gör. Değil mi? Yani rica ederim. Ondan sonra rezidansa git. Şimdi rezidansın iki tarafı var. Girmeden daha içeri. Bir tanesi Sisi'nin mücevherleri. Yani Elizabeth'in mücevherleri. Ben Sisi'yi çok severim. Hmm. İlber'cim katılır mı bilmiyorum. Franz Josef'ten çok daha akıllı bir kadın.
E orası malum. Yani mukayeseye, yani mukayeseye yakın şeyler üzerinde
<laughs>
İl, İlber Bey, tam burada araya girmek zorundayım Celal Bey kesip.
yapılır.
Şimdi Viyana demişken zat halinizin uzmanlık alanı olduğu için soruyorum. Viyana'da atladığımız bir yer var mı?
Ben kaldığım uzun müddet içinde kendime göre seçmiştim. Mesela senin dediğin yerde şeyden evvel, askeri müzeden evvel, yani Arsenal'den evvel. Arsenal tamamen Venedik taklididir. Çünkü orada deniz meniz yok. Tersane değil orası. Tuğla pis bir binadır. Fakat orada çok enteresan bilgiler alacağım bir teşhir sistemi vardır. İşte bir şehir müzesi var, haritaları görüyorsun. Yani bu beni daha çok ciddiyor. Çünkü kalıyorsan bunları göreceksin. Mesela mobilya müzesi tabii.
Abi neler neler var.
O başka, o bir zevktir o yani. Onları göreceksiniz.
İlber abi senden de şunu rica edebilir miyim o zaman? Şimdi Celal abi batıda üç yere gönderdi bizi. Geldik doğuda üç yere gidebileceğiz.
Doğuda üç, gayet kıyak bir yer.
Bizi doğuda üç yere gönder.
İstanbul bir. Bunlar İstanbul'u bilmezler.
Ha, bulunduğun şehri öğren önce.
Falan filan ya ondan değil. İstanbul bu abiciğim. Önce bir doğru dürüst bir yerlerini görürsün şöyle. Yürürsün.
Nereleri göreceğiz söyleyin.
Sur içinden başla.
Buyurun söyleyin.
Pera surlarının içine git. Nereyi söyleyeceğim? Koca surun içi Roma'dan daha geniş.
Ya bak ben lafını keseyim. Şey, ee, Candaş.
Abi söyle diye soruyorum. Bana niye fırça atıyorsun? Nereyi söyleyeceğim diye.
Candaş. Candaş. Şimdi biz İlber'le köfteciye gittik.
Ha şahane.
Tamam mı?
Tam gençlere öneri programı oldu bu.
Şimdi bak bak bak. Hayır dinle. Vefa Bozacısı'nın hemen altında. İlber ne dedi biliyor musun? Benim dedi halam otururdu orada.
Ha.
Öyle bir saatte gidelim ki size o semti gezdireyim. Daha yapacağız onu.
Ha.
Onu yapmam. Oya dedi ki o kaçırılmaz dedi. <laughs> İlberler oraları görmek lazım dedi.
Şimdi mesela orada berbat ettiler o Arpa Emini Mescidini falan böyle bir berbat restorasyon diye üç kağıt rezalet. Falan su kemiri geçer, onun dibine bir şeyler kurmuşlar. Gidip şikayet etsen sağa sola UNESCO'ya kendi milliyetimize yediremiyoruz. Halbuki şunu bilmemiz lazım, o kötülüğü yapanlar asıl düşmanlardır yani onu bilmek.
İstanbul'da yaşayan on genç insandan, yani on sekiz yaş altı on genç insandan sekizi Topkapı Sarayı'nı, Yerebatan Sarnıcı'nı ve Süleymaniye Camii'ni görmemiş.
Ha. Görmemişler. Ben anket yapıyorum. Ne var felsefe? Susuyor. Palavra atamaya da korkuyor. Sorarım çünkü bilmem ne diye. Böyle bilmem nereden nereye geleceksin. Yol uzun tarif et. Neler var diyorum. A V M'leri falan tarif ediyor ya. Ama ben sana söyleyeyim, o kadar kötümser olmayın. Yani her zaman için e, iyi para kötü parayı kovar. Bazen de kötü paralar iyi paralar tarafından kovulur.
Peki İstanbul'a gezdik. İki.
İstanbul'u göreceksin. Şeyle, eski topografisiyle ama iyi A V M'lerle değil. Yok Londra falan yok. Roma olabilir. Roma'dan sonra doğrudan doğruya Peterburg'a gidersin. Çünkü biz batılılaşan bir doğu
Aa.
Aa,
ülkesiyiz. Biz oraları bilmek zorundayız.
muhteşem bir yer abi yani.
Peterburg yani Moskova o havayı vermez. Peterburg verir.
Petersburg'da diyenler var ama doğrusu tabii sizin söylediğiniz.
Evet, vaktin olursa
Arkadaş Rusça yani direkt söylediği için.
Yani Petersburg'da diyenler var ama
<laughs>
Hayır,
tabii ki yanlış.
Peterburg, Peterburg.
Peterburg, Peterburg denir çünkü Petersburg İsveçlerin verdiği addı.
<laughs>
Kaleydi o sadece. Onu Petro çevirdi. İkinci harp, birinci harbe girerken Petrograd yaptılar. O yaşamadı o isim. Leningrad aldı yerini.
Bir dakika, Roma'da nereye gidiyoruz abi?
Leningrad'da yaşamadı.
Roma'ya indik.
Roma'ya hiçbir yere gitmiyorsun. Roma'da Roma'ya gidiyorsun. Yedi tane tepeyi sur içini tabanla gezeceksin.
Yürüyerek.
Yürüyerek kardeşim öyle.
Şehir yürüyerek gezilir abi.
Öyle metro falan yok öyle şey.
Gezilir, bravo.
Paris'te işte alvayı yersin. Metroya bir girersin çıkamazsın.
Evet tabii.
Aynen, hiçbir tarafı görmezsin.
Çok da güzel bir metrodur o. Efficient'tır yani efikasitesi yüksek bir çizimdir. Ondan sonra bu Roma'yı görürsün surların içiyle surların dışıyla. Yani mesela bu piramit denen şeyi Romalılar taklit edemiyorlar. Piramit piramittir. Mısır'a orada saygın artar. Oradan kalkarsın azizim. Peli Peterburg'u yaparsın. Oradan sonra e, vaktin olsaydı eğer Rusya gezisinde gemiye binerek giderdin.
Burada yukarıda Novgorod Veliki'yi görürdün, Büyük Novgorod'u.
Volga boyunda.
Aşağı tarafta da Yaroslav'ı görürdün. Yani nasıl oluyor? Bir orta çağ şark cemiyeti aslında batılılaşıyor kademe kademe. Bunu biz bilmemiz lazım. Sonra göreceğin şehir tabii ki İsfahan ve Kahire'dir. Bunları görmeden olmaz. Yani bunlar şehirlerdir. Buraları önemli tavsiye ediyorum. Çünkü İstanbul'un dışında bu saydığım şehirlerin hepsinde yaşayanların tabalarına, atalarına, insanlarına saygıları çok büyüktür. Hepsi korunmuştur. Kendi ellerinden geldiğince.
Kahire'deki müzeyi düşün.
Kairo Müzesi, o yeniden yapıldı. Yani bizim gördüğümüz müzeyi artık görmeyeceksiniz. Şüphesiz bir tane değil, iki üç tane değil. Fakat hiçbir zaman şehircilik ve müzecilik açısından İtalya, Roma gibi, İstanbul gibi, Peterburg gibi katiyen değiller. Peterburg'da çünkü bir kere Ermitage'a gidiyorsun.
Evet.
Kışlık saraydır o. Biraz şeydir, e, yorucu bir müzedir. İki milyonu aşkın eser vardır.
Bana bak, hemen karşısında Zooloji Müzesi, onun yanında Azyatski Müzeyi var.
Rus müzesi var. Ha ha.
Bir de o Barthold'un falan çalıştığı yer var.
Azyatiki Müze. E onları göreceğim.
<laughs>
Bak hemen oraya atlıyor.
Yine git.
Halbuki burada Ruski Müze var. Bütün tarih orada.
Ya mecbur, mecbur abi.
Resimlerle. Ama bütün resimlerle orada. Çok enteresan bir şey yani mesela. Gidiyorsun daha arkada bir tane şey var. Tavridya Sarayı var. İlk parlamento binası. İçine bir giriyorsun modern Rusya tarihi. Mebusların isimlerini yazmışlar. Mesela annemin amcasının ismini gördüm. Çok hoşuma gitti.
Hadi buyur.
Kıyak iş yani. Nereden aklına gelir değil mi Allah'ın kuzeyi?
İlber'le gezince böyle şeyler öğreniyorsun.
Mesela yaz bahçesini geziyordum ben. Beni epate etmedi. Almanya'da her dükalıkta var öyle bir heykelli bir park. Ama bu etti çünkü ne de olsa anneciğim gezmiş orada. Oradan mitoloji öğrendik derdi. Yani güzel bir şey o. Bunlar önemli.
Hocam şimdi
Şimdi mesela oradan çıktığın zaman buralara bakacaksın. İsfahan gibi bir ülkede şey yok şehirde, metro şey yok, gökdelen. Bir tane dikmeye kalktılar, kendileri yıktılar. Beş <laughs> kattan yüksek bina yok.
size son şeyi soracağım. Şimdi şöyle bir trend de var. Seyahat eşle, dostla, aileyle falan, sevdiklerinle, sevgilinle de güzel de şu ara tek başına rezervasyonunu kendin yap, planlamanı kendin yap, bütün hani teknolojiyi de kullanıp solo seyahat diye bir kavram var.
Ha, güzel olur, güzel olur. Evet, solo seyahat bu kavramı onlardan öğrenecek değilim. Çünkü ben öyle gezerdim. Kimseyi çekemem.
Yaşa İlber'cim.
Abi çocuklara niye kızıyorsun ya?
Ben öyle gezerdim kardeşim. Atlarım Viyana'dan trene, sabah Floransa'da inerim, tutamazsın beni. Hiç kimseyi de çekemem. Hayır, hiçbir şekilde çekemem kimseyi. Çekemem ve bunu burada bir tavsiye olarak veriyorum Türklere.
Siz solo seyahatçi misiniz yani?
Medeniyeti. Solo seyahat istiyorum çünkü ben böyle istemiyorum burada kalalım diyeni. Yani bunun bir ölçüsü vardır. Bizde bir seyahat acentası var, reklam yapmıyoruz. Buna uyar. Yani grup gezdirir ama buna uyar.
Ben de solocuyum. Ben benim
Solocu. Şimdi ikici olmanız lazımdır. Birlikte yaşayacağınız insanla paylaşacaksınız. Zaten paylaşacağınız insanın seçim kriterlerinden biri de bu olmalıdır.
hmm, seyahat kriterleri.
Gezmede ve eğlencede bile disiplin. Çok açık bir şey. Yahut disiplinsizlik. Ama ikisi bir arada olmaz böyle.
Celal abi, solo seyahat mi, kalabalık seyahat mi?
Solo solo.
Gençlere hangisi tavsiye ediyorsunuz?
E, gençlere de soloyu tavsiye ediyorum.
Peki bu bölümde çok güzel seyahat önerileri de verdik. Seyahat hayalleri de kurduk.
Verdik.
Teşekkür ediyorum size.
Akbank Var Bi Hayalimi sundu.